Selamlar. Suriye'de özellikle ülkenin sahil kesimlerinde Lazkiye'de başlayan bir kışkırtmanın yankılarını dinliyoruz son birkaç gündür. Tabii en başından beri, yani ta Suriye'de iç savaş daha yeni başlamışken de ülke olarak Türkiye'yi ilgilendiren bir mesele yok burada. Diyebilirsiniz ki insanlar ölüyor, biz buna kayıtsız mı kalalım? İnsan fıtratı hiçbir olay karşısında tepkisiz kalamaz. Evet, insan olarak bir tepki verilmeli, ancak işin aslını tahayyül etmeden bir girişimde ve söylemde bulunmak ancak ahmaklara göre bir hareket olur diye düşünüyorum. Genel olarak toplumumuzun inandığı şeyler akıl alacak gibi değil zaten. iki bin on ikiden başlamak üzere özellikle dünya kamuoyunda Beşar Esad'ın kendi ülkesindeki vatandaşlarını katlettiği dikte edildi. Esad'ın masum biri olduğunu düşünmüyorum. Hatta o zamanki kuklaların şu an başka kuklalar tarafından yok edilme girişimi de Suriye meselesinde neden geri durmamız gerektiğini gösteren en önemli delillerden biridir. Ama öyle oldu, şöyle oldu. Bir şekilde e, Türkiye bu işin içinde. Gelelim bu Alevi katliamı meselesine. Nasıl ki Esad'ın masum olmadığı halde kitle imha ettiğine inanmıyorsam, İngilizlerin kurduğu yeni Suriye devletinin başındaki Colani'nin de bir Alevi katliamına başladığına inanmıyorum. Colani mükemmel biri olduğu için değil, Colani'nin tek başına böyle bir şey yapabilme kapasitesi olmadığı için. Tabii şu an olanlar Colani'nin işine geliyor olabilir. Ona bunun daha da artması için emirler, direktifler gelmiş olabilir. Neden peki Aleviler öldürülüyor? Videolardaki vahşeti neden izliyoruz? Hafızamızı çabuk siliyoruz. Yani zaten buna benzer bir hadisenin yaşanacağı aylar öncesinde Colani başa getirildiğinde belliydi. Esad ülkeyi terk ettiğinde ve artık rejim düştüğünde gözler İran'daydı. İran acaba bu işe nasıl bir yorum yapacak diye düşündük. İran'daki dini lider Ali Hamaney'in ilk yorumu Türkiye'yi suçlamak oldu isim vermeden. Daha sonraki açıklamasında ise şu ifadeleri kullandı Ali Hamaney. Suriye'de asil ve güçlü bir grubun yükselişi olgusunun gerçekleşeceğini öngörüyorum. Genç Suriyelinin kaybedecek hiçbir şeyi yok. Üniversitesi güvensiz, okulu güvensiz, evi güvensiz, sokağı güvensiz, hayatı güvensiz. Ne yapmalı? Güvensizliği tasarlayanlara ve uygulayanlara karşı güçlü bir iradeyle durmalı. Allah'ın izniyle onları yenecektir. Bu aslında bir ayaklanma çağrısıydı. Her ne kadar Nusayriler ve Şiiler amelde ve fikirde farklı olsalar da Alevilik temelinde birleşebiliyorlar. Nusayrilere Türkiye mi İran mı diye sorsalar holiganlaşmış olanları tabii ki İran diyecektir. Bu işlere hiç bulaşmak istemeyen kendi halinde insanlar da var. Zaten şu an olanlar onlar oluyor. Yani burada bir mezhep katliamı yaygarasından söz edeceksek bunun en başta sorumlularından biri de İran'dır. Zaten Suriye meselesinde herkese bir rol biçilmiş, herkes rolünü oynuyor. Türkiye nasıl bakıyor Suriye'deki bu olaylara peki? Muhalefet her zamanki hali Hükümet tabii ki olayları Esad kalıntıları olarak yorumluyor. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın ne düşündüğü de önemliydi tabii. O da şöyle bir paylaşım yapmış. Biz herkes için barış, herkes için istikrar dedikçe İslam coğrafyasının istikrarsızlığından beslenen güç odakları da boş durmuyor. Bunun son örneğine komşumuz Suriye'de eski rejim artı provokatörlerin mezhep kavgası çıkarmayı amaçlayan terör eylemlerinde şahit olduk. Suriye konusunda kimse bize vicdan dersi veremez. Varil bombalarıyla, kimyasal silahlarla masum çocuklar öldürülürken on dört yıl boyunca susanlar bugün çıkıp bize hadsizlik edemez. Muhalefet en azından böyle muhataralı bir konuda sorumlu davranmalı, fitne ateşine odun taşımaktan artık vazgeçmelidir. Açık ve net söylüyorum, Alevi canlarımızı kışkırtarak siyaset yapmak, iç cephemizi sarsmayı hedef alan bir sabotaj girişimidir. Hele hele soykırımcı canilerden medet ummak, kelimenin tam anlamıyla mandacılıktır. Türkiye gibi Suriye'de bağımsızlığını şehit kanlarıyla kazanmış özgür bir devlettir. Eski kötü günlerin hayalini kuranlar Allah'ın izniyle hüsrana uğrayacaktır. Hem Suriye hem Filistin meselesinde İstiklal Savaşı benzetmesi benim çok zoruma gidiyor. Neyse, bu apayrı bir konu. Yani Erdoğan'a göre Esad'ın kalıntıları bir bölücülük peşinde. Burada bir virgül koyalım ve yeni gelişmeyi de ele alalım. Son olarak Colani Y P G ile anlaştı. Y P G de Suriye hükümetiyle bütünleşecek artık. Anlaşma maddelerinden birkaçı şu şekilde. Dini veya etnik kökenine bakılmaksızın tüm Suriyelilerin temsil ve siyasi katılım haklarının liyakate dayalı olarak sağlanması, Kürt toplumunun Suriye'nin ayrılmaz bir parçası olarak tanınması ve anayasal haklarının garanti altına alınması, bölünme çağrılarını, nefret söylemini ve anlaşmazlık çıkarma girişimlerini reddetmek ve Suriye'nin Esad'ın kalıntıları ve güvenliğine ve birliğine yönelik tüm tehditlerle mücadelesini desteklemek. Şimdi yine geldik Esad'ın kalıntıları meselesine. Biraz önce Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklamasında da benzer ifadeler vardı. Colani ve Y P G arasındaki bu anlaşma henüz çok yüzeysel ama biraz da derinlere inelim. Colani neden Y P G ile anlaştı? Konuşmamın başlarında da ifade ettiğim gibi Colani kendi karar alabilen biri değil. Hal, hareket ve tavırlarından bile bu böyle görünüyor. Belli ki burada bir İngiliz A B D anlaşması var. Y P G'nin kendini tasfiye edeceğini düşünmüyorum. Y P G'nin ilk başta Esad'ın kalıntıları olarak bahsedilen odaklarla mücadelede kullanılacağını düşünüyorum. Ardından bu işin ucu İran'a kadar gidecek. Çünkü Suriye'de bu can pazarı devam ederse Colani diyecek ki işte bu işte baş sorumlu İran, insanları o kışkırtıyor diyecek. Özellikle A B D'nin de İran'a karşı yaptırımları bu coğrafyada yeni bir ülkede iç savaşı başlatacak ve Y P G İran'daki bu iç savaş için kullanılacak. Tabi bunlar benim tahminlerim. Görünen köy çok kılavuz istemiyor. Türkiye'yi de bu işin içine çekmeye, dahil etmeye çalışıyorlar. Türkiye'yi İran'a saldırtmaya çalışıyorlar. Bu mezhep çatışmasına, bu mezhep kavgasına Türkiye'yi de dahil etmeye çalışıyorlar. Bunun için çok uğraşlar veriyorlar.
Lazkiye'deki yaşananların Türkiye'de çok ses getirmesinin ana nedenlerinden biri de bu. Hatta Suriye'de Colani devri başladıktan sonra kısa bir süre sonra Alevileri hedef alan bir grup siyasal Alevicilik lafını çıkarmıştı. Türkiye'nin de tıpkı Suriye'de Esad'a karşı tutumunda olduğu gibi İran'da da iç karışıklığı destekleyecek bir konumda olunması isteniyor bu grup tarafından. Colani'nin Y P G ile anlaşmasını hükümetin APO'ya çağrı yaptırmasıyla bir noktada aynı düzlemde değerlendirebiliriz. Ama bunun için erken. Özellikle Suriye'de yeni bir anayasa yapılır ve orada konfederasyon bir devletten bahsedilir ise Türkiye'de de yeni anayasa çalışmalarında buna benzer ifadelerin görülmesi şaşılacak bir şey olmaz. Neticede şunu demekte fayda var. İran ve İrancılar ömürlerinin dünya sistemi tarafından biraz daha geç sonlandırılmasını istiyorlarsa Suriye'de varsa kuklalarını geri çeksinler. Türkiye'deki İrancılar da tıpkı siyasal Alevici lafını ortaya çıkaranların yaptığı gibi fitne yapmaktan geri durması lazım. İrancılar da çünkü sürekli Yezid, Muaviye, Ali, Hüseyin falan filan deyip bu ateşe benzin döküyorlar. Dilim döndüğünce bir şeyler anlatmaya çalıştım. Dinleyenlere teşekkür ediyorum. Bu yayınlar devam edecektir. Videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Yeni yayınlardan haberdar olabilirsiniz. Ayrıca katıl butonuyla da destek verebilirsiniz. Katıl butonuyla destek veren arkadaşım Ramazan ve ağabeyim Hasan Oğuz'a çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.